Evet, biz pizzalarımızı koyduk. Afiyetle yiyeceğiz. Ne kadar kalacak bunlar Canberk?
Bu kaşarlar eridiği an bizim pizzalarımız tamamdır. Zaten açıkçası şu anki haliyle bile yenebilecek bir kıvamda.
Tamamdır. Evet, şu anda da yiyebiliriz aslında ya.
Biz ama hafif böyle ısıtıp hani sıcak servis etmek e, adına.
Ekmeğimiz de kıtırtılı olsun bu arada.
Evet, biraz ekmekte kızarsın, ekmeğin de sıcaklığını hissedelim.
Evet.
Ee, şey çok basit ve hani hemen yapılabilecek bir şey ya.
Alalım.
Hani böyle aç kaldım, ne yemem lazım diye düşündüğünüz an hemen oradan hazırlayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama kaşarları da kullanacaktım.
Lazım mı? Bitti zannettim.
Birazdan ona, birazdan ona takviye yaptırırız biz ya.
<laughs> Sezen'cim hakikaten lazımsa hemen yapalım.
Şöyle. Çünkü ne yapalım? Biz bunları kızartıp madem hani kaşarı da seviyorsunuz üzerine biraz daha koyalım.
Hı hı. Koyalım, evet.
Torpilli olsun, buna üç tane koyalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Üstüne en son kaşarı koyduğumuz zaman zaten o kızarmış görüntüsü de verdiği için daha lezzetli bir şey oluyor.
Heh, evet evet.
Bir de pizza görüntüsü oluyor.
Ondan öyle yapalım diye. Ya tam aslında hani bakarsanız pratikte çok kolay.
Güzel oluyor.
E, yapım hani böyle e, el çabukluğu fazla istemeyen basit.
Hı hı.
İşte bakın yani ortaya çok güzel bir şey çıktı.
Muhteşem.
Ne yaparsınız?
Harika.
Pazar kahvaltısında yanına işte yumurta haşlarsınız. Bir yumurta. Bu ki bu tek başına bile yeter. Çünkü içinde protein dengesi de çok güzel. Karbonat var, sebze var.
Bu kahvaltı, e, kek de bence öğle yemeği e, olarak çok rahatlıkla tercih edilebilir.
Olur, tam tersi olur, hiç fark etmez. Ama dediğim gibi işlerinde hani biraz daha böyle oranları yüksek olduğu için daha böyle bizim o cheat day dediğimiz yani ödül günlerinde böyle sağlıklı ödül olarak kullanılabilir.
Hı. Hı hı.
Ama şu özellikle hani kektense bu zaten başlı başına e, bize bir besin şeyi diye geçer.
Hı hı. Muhteşem bir doping yani kaynağı.
Evet.
Kaşarımızı da alalım Sezen'cim, olduysa üstlerine serpiştirelim.
Olmazsa kaşarı en son koy, onu çıkınca koyalım. Biraz kalsın, altı pişsin çünkü.
Tamam.
O biraz o salça da kendine bıraksın.
Olur. Tamam, bunu birazcık koyalım o zaman. Ondan sonra koyalım.
Ondan sonra üzerine kaşarları ilave ederiz.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Hem yanmamış olur.
Evet, hem de bize de kalmış olur, değil mi?
Ha? Kekin durumu nasıl?
<laughs> Hadi bir bak istiyorsan keke.
Açma, açmak istemiyorum. Kabarmaya başladı çünkü.
O kekin ne kapağı açılıyor muydu?
Onu evet.
Acaba açılmıyor muydu?
A- açıldı ha.
Kabaracak mı? Kabarmayacak mı? O sıkıntı.
Açıldı ha.
İyice kabardıktan sonra açıp bakabilirsin.
Evet, olmazsa biraz şey yapalım.
Tamam.
Biraz dursun.
Süremiz yeterse.
Tamamdır.
Çünkü o çok güzel orada gerçekten e, harika harika bir kabarma göstermiş.
Süremiz yeter. yirmi dakikamız var.
Herhalde bir on dakikaya falan olur diye düşünüyorum.
Aynen.
Onlar zaten beş dakika dursa kaşarları biz eritsek yeterli olur.
Tamam.
E, Gayet güzel tarifler yaptık. Bugün işimiz daha kolay bitti. Ben mutlu oldum. <laughs>
<laughs> Sen bayağı böyle şeyli gelmişsin, e, motivasyonlu gelmişsin, böyle bol dopingli Amerika'dan.
Ya evet, artık bir de ya yazda yaklaştı böyle işler tabii çok yoğun. Herkes dediğiniz gibi işte yaz geliyor, spor yapmam lazım, kilo vermem lazım, kas kütlemi arttıracağım.
Hı hı.
Ee, işte erkekler biraz daha mayoya, kadınlar biraz daha bikiniye.
Hı. Bikiniye.
Ee, hazırlığı başladı plaj vücudu.
Bizim kızlar söylüyor, acaba biz mayoya mı dönsek falan e, modundalar ama.
<laughs> Yok yok, eğer gerçekten dediğimiz gibi e, iyi şeyler yiyip güzel antrenman yaparsanız e, bikini de giyebilirsiniz bence.
Hı.
Çok e, olağanüstü harika süper bir şey durum değil.
Sorunu olmaz.
Evet evet.
Evet. Şimdi kaslarımızı güçlendirmek için suyun dışında ne yapmak lazım? Yani spor hareketleri mesela ne öneriyorsun ya da ne kadar bir antrenman?
Şimdi o su kas kaybını engel, engellemek için, yani vücudunuzu susuz bıraktığınız zaman kaslardan ufak ufak metabolizma tırtıklamaya başlıyor. Yani kasları kaybetmeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Ama vücutta kas yapımını, e, kas kontrolünü sağlayan şeyler tabii ki biraz da e, vücuttaki glikojen, glikojen depolarının dolu olması. Yani vücudu e, antrenmanı yaptınız, vücudu yordunuz, e, yani benzini bitirdiniz.
Evet.
En kolay şekilde benzini koyacağınız şey dediğimiz gibi aslında orada karbonhidrat, yani şeker, ama nasıl şeker? İşte meyve şekeri.
Hı hı.
Ne olur işte antrenmandan sonra belki hemen yiyeceğiniz bir elma, bir muz veya işte e, antrenmandan sonra hemen yiyeceğiniz yemek, işte bunun yanına ne konabilir? İşte siyah pirinç, demin de konuşuyorduk.
Hı hı.
E, yulaf, tam buğday tarzı şeyler. Bunları koyduğunuz zaman tabii ki sebzeler, meyveler, vücudunuzdaki boşalan depoları hemen doldurduğunuz için kas kütlesinde artış meydana gelir.
Hı hı.
Neden? Onu da açıyorum bir parantez. Ben antrenman yapıyorum. Örnek veriyorum işte biceps kası.
Hı hı.
Ben antrenmanda biceps kasımı çalıştırıyorum. Antrenmanda ben burada kas hücrelerimi parçalıyorum, yok ediyorum.
Hı hı.
dört tane kas hücremi ben burada parçaladım. dört tane kas hücrem bitti.
Hı hı.
Antrenmandan sonra iyi beslenip iyi dinlenirsem, yerine beş tane kas hücresi koyarsam, ben de o zaman bir kas hücresine artışına bağlı kas hacminde artma meydana geliyor.
Hmm.
Bu olmaz ise evet, fazlasını koyman lazım.
Kaybettiğimiz kadar yerine almalıyız.
Ha, ne oldu?
Evet.
Şimdi bizde kişilerde şunu yapıyor. Ya ben işte kilo veremiyorum, kas kütlemi arttıramıyorum. E demek ki iyi beslenmiyorsun, iyi dinlenmiyorsun.
Hı hı.
Antrenman bitti. E ben bir kahve içeyim bana yeter.
Hı hı. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Asla asla. Ha, ne olur? Bir light süt içersiniz, biraz işte lor peyniri yersiniz, ton balıklı salata yaparsınız. Bakın basit alternatifler.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz antrenmandan önce bunu hazırlarsınız, yanınıza koyarsınız. Antrenmandan hemen çıkınca yersiniz. Mesela kalsiyumun Aşırı derecede bir e, yağ metabolizmasını kullanmaya yönelik etkisi var. Yani antrenmandan sonra alacağınız veya antrenman sırasında aldığınız kalsiyum, bu ne de olabilir? Süt de olabilir. Dediğimiz gibi işte normal oral yolla hap olarak aldığımız olur.
Hı hı.
Hiç fark etmez. Kalsiyumun e, yağ hücrelerini enerji olarak kullanmada etkisi var. Ya bu kanıtlanmış bir şey.
Hı hı.
Bunları kullanabilirsiniz ama muhakkak ve muhakkak vücudunuza dediğim gibi glikojen depolarını, yani glikojenden kastım işte bu boşalan karbonhidrat e, hücrelerin enerji depolarını doldurucu besinler, gıdalar antrenmandan sonra alın. Yararlı alın. Yani gidip antrenmandan sonra benim şekerim düştü, çikolata yiyeyim, işte bisküvi yiyeyim, işte e, ekmek arasına bir şeyler koyayım.
Çikolata yiyeyim, yok öyle bir şey. Hı hı.
Öyle bir şey yok. Hazırlayın, hazır gidin. Silahlarınız hazır olsun ki antrenmandan sonra da ben ne yiyeceğim telaşına düşmeyin. En büyük şey çünkü şeker düştüğü anda yapılan hatalardır. Şeker düştü,
Çünkü nereye saldıracağını bilemiyor insan.
pasta mı var, çikolata mı var, Allah makarna.
Evet.
Bakın acıktığınız zaman ilk aklınıza gelen şeyler hep onlar olur.
Hı hı.
İşte makarna olur, mantı olur, pizza olur, pastalar olur. Çünkü gayet normal. Vücutta şeker düşüyor. Şekerden düşmemin kastı yani vücuttaki e, enerji metabolizması şaşırıyor bir.
Hı hı.
Bir şekilde doldurmak lazım.
Şimdi şunu e, hemen söyleyelim izleyicilerimize de. E, spora başlamadan önce kaç saat öncesinden e, yemeliler?
Ha.
Ya da spor bittikten sonra hemen mi yemeliler? Yani onu bir bilinçlendirelim izleyicilerimizi de.
Hı hı.
Çünkü bu çok önemli bir şey. Bir de çok yanlış yapılan bir şey aslında.
Evet.
Yani suyu bile aslında hani spor yaparken biz içiyoruz, içiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra mide tabii allak bullak oluyor.
Aynen.
Yani bunlar hep yanlış yapılan şeyler ama birazcık buradan bilinçlendirelim izleyicilerimizi.
Evet. Çok, çok doğru bir soru oldu. Şimdi bunlar hep e, doğru bilinen yanlışlar.
Hı hı.
Antrenmandan önce özellikle işte bir sağlık probleminiz varsa sağlık durumunuza göre e, ve hazmetme durumunuza göre. Şimdi ben belki iki saat önce hazmediyorum. Siz belki üç saat önce.
Hı hı.
Deneyin. Bir saat önce mi? iki saat önce mi? Mesela ana öğünse bence üç saat önce falan yenmeli. Ama antrenmana gideceksiniz, işte bir saat var. Ne yapabilirsiniz? Bir sade kahve, işte Türk kahvesi olabilir. İşte filtre kahve olabilir.
Hı hı.
Onu içip belki yanına bir tane muz veya ufak tam tahıllı bar. Neden? Antrenmanda enerjinizi biraz daha metabolizmanızı korumak için.
Kayısı cevizi öneriyor musun? Sözünü kestim.
Olur. Ne nasıl olur ama mümkünse e, sade, yani kayısı dediysek işte ham e, kurutulmuş.
Tok tuttuğu için söylüyorum yani. Hı hı.
Ceviz dediysek, badem dediysek işte işlenmemiş.
Hı hı.
Onları tabii ki öneririm ama bizde genelde şu var. Bir avuç yerine avuç avuç tüketme mantığı var.
Tüketiyoruz.
Onu önermiyorum. Mümkün olduğunca evet.
Şöyle avcumuzun şu kadar yani ama şu kadar değil yani.
Kontrollü, evet. Hayır, yani iki avuç değil.
İki avuç değil.
Bir avuç, yani içinde ne kadar olur bir avuçta? İnanın sekiz on tane, hadi on iki tane olsun.
Hı hı.
Daha fazlası değil. Ha antrenman bitti. Antrenman bittikten sonra dediğim gibi o kırk beş dakika çok önemli. Çünkü o kırk beş dakikada bizim vücudumuz yapımla yıkımı kontrol ediyor. Dediğim gibi işte şeker düşüyor, kas hücreleri vesaire.
O kırk beş dakika içerisinde mutlaka vücudunuza yararlı bir karbonhidrat, ufak da olsa ama en önemlisi tabii ki buradaki protein.
Hı hı.
Protein sokun. Neden? Kas kütlesi kazanmak istiyorsunuz. İşte yağ hücrelerini, e, yok etmek yerine işte daha sıkılaşmak için kas hücresi koymak istiyorsunuz. Bunun tek olayı beslenme.
Hı hı.
O yüzden benim şudur, antrenmandan önceki o kırk beş dakika, antrenmandan sonraki o kırk beş dakika benim için çok önemlidir.
Çok önemli.
Özellikle, e, tabii ki işte yoğun çalışanlarda hep şey oluyor, işte ben ne yiyeceğim, gelmeden önce ne yiyeyim?
Hı hı.
Sorun, dediğim gibi işte mail adresim var, Instagram'dan, Facebook'tan ulaşabilirsiniz. canberk özsaraç et hotmail nokta com, oradan bana mail atabilirsiniz.
Hı hı.
Sorun, inanın, e, dönüş yaparım. Öğrenin, sormak burada ayıp değil. Önemli olan öğrenip doğrusunu yapmak.
Tabii ki de. Biz bazen işte evet ayıp değil dedin ya, biz sormayı da bazen ayıp gibi görüyoruz.
Evet.
Çünkü sanki bu işte bilmiyoruz ya bizim kabahatimizmiş gibi, çok büyük bir ayıbımızmış gibi görülüyor ama aslında bunlar çok da e, hani bilemeyeceğimiz de şeyler.
Maalesef.
Yani gayet normal olan şeyler bunlar. E, o yüzden bir birisinden, bilen birisinden destek almak çok önemli.
Tabii, tabii. Doktor gibi düşün aslında biraz.
Evet, aynen öyle. Onu söyleyecektim şimdi. Yani çünkü hani herhangi bir rahatsızlığımız varsa da e, o kişiye danışırsak e, hani yanlış bir hareket yapmamamızı da sağlayacak çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii yani işin hareket boyutu, biz hep beslenme odaklıyız ama hareket kısmına geldiğimiz zaman doğru hareketi yapmak sonuçta sizin en büyük mirasınız vücudunuz.
Hı hı. Tabii.
O Allah korusun bir bel sakatlığı, bir boyun sakatlığı hayatınız boyunca etki edebilir size. O yüzden biz diyoruz ki doğru eğitmenle, eğitmenlerle çalışın. Eğitim almış eğitmenlerle çalışın. Bu işin okulunu, işte beden eğitimi bölümünü bitirmiş mümkün olduğunca eğitmenlerle çalışın. Sertifikalarını kontrol edin. Nereden gelmiş, ne yapmış? Ben maalesef ve maalesef görüyorum yani bizim, e, çevremizde paldır küldür antrenman yapanlar, ne yaptığını bilmeden antrenman yapanlar, internetten oradan buradan hareketleri görüp bireye bunları verenler. Şimdi bireyin ihtiyacı var mı, yok mu?
Hı hı. Yok mu? Tabii.
İşte pozisyon analizi, sağlık geçmişi, hangi işte çalışıyor, yaşı ne?
Hı hı.
Bunları gözetmeksizin paldır küldür antrenman yaptıranlar var. Ben sadece şunu istiyorum hani üyelerimizden, izleyicilerimizden.
Hı hı.
Hangi eğitmenle çalıştığınıza dikkat edin. Seçin, seçerek çalışın.
Evet, bizim bir arkadaşımız mesela şöyle bir hata yapmış. İşte yanlış bir e, hocayla beraber çalıştığı için kas kaybı e, inanılmaz derecede olmuş.
Hı?
Bu bariz görünüyor. E, ve ondan sonra başka bir hemen hocayla onu telafi etmeye çalıştı. Bu mesela mümkün mü?
Olur. Yani hocanın yönlendirmesiyle alakalı. Dediğim gibi işte hoca e, yeme derse tabii ki çok kolay bir kilo verme meydana geliyor ama bu sağlıksız oluyor.
Hı. Tabii.
Hoca ye, bu şekilde yap, böyle takip et, sabret dedikçe belki süreç biraz uzuyor ama çok daha sağlıklı bir sonuç ortaya çıkıyor.
Peki o kaslar geri gelir mi? Tekrar? Gelir.
Gelir tabii ki gelir. Yani e, çok metabolik veya böyle bir hastalık boyutunda bir şey, yani Allah korusun anoreksiyaya gelmezse e, Kas kaybı yerine telafi edilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu benim de başıma geldi. İşte zamanında ben de diz kapağımı kırdım, patellayı.
Hı hı.
Orada bir kas kaybı, erozyon meydana geldi. Ne yaptım? Ona göre beslendim, ona göre çalışmalarımı yaptım. Hemen kası yerine koydum. Bu tamamen çalışma ve beslenmeyle alakalı.
Evet. Ee, İzmir Run'dan da birazcık bahsedelim mi izleyicilerimize?
Hı hı.
Pazar günleri oluyor.
Pazar günleri sabah sekiz buçukta Bostanlı Sahil Otopark'ta, yani Bostanlı Pazar yerinin hemen karşısında buluşuyoruz.
Sekiz buçukta. Hı hı.
Ee, zaten pazar günü sekiz buçukta gelirlerse bizim bayraklarımız var. Onları da gör- görürler. Ben de orada oluyorum. Diğer eğitmen arkadaşlarım da geliyor.
Hı hı.
Sağ olsun bana yardım eden, buradan selamım olsun. İşte Deniz Hocam, e, Ebru Hocam, e, Ayberk Hocam.
Çok büyük bir ekip var. <laughs> Evet.
Tabii bizimkiler de anne baba sağ olsun. Özellikle babam bu konuda çok destek veriyor. Ee, onlar da yardım yapıyorlar.
Buradan bu arada sü-, selam söyleyelim mi Belma ablamla Süleyman abime?
Vallahi e, onlar da izliyorlar zaten.
Evet, izliyorlar. Selamlarımızı iletiyoruz kendilerine buradan.
Anneme babama onları öpüyorum.
Evet.
Onların hani hakkını hiçbir şekilde ödeyemem.
Ödeyemem.
E nasıl ödemeye çalışıyorum? Çalışıp onları hani eğer bir nebze gururlandırabiliyorsam, e, onların yüzünü güldürebiliyorsam, e, sizin takdiriniz demek ki güzel bir şeyler yapıyorum.
Ki eminim öyledir.
İyi, doğru yoldayım demek ki.
Evet, peki yaz geliyor şimdi. İzmir Run'a katılmalar azalabil-, azalabilir mi?
Hı. Arttı arttı.
Artar mı?
Ne, ne zaman azalıyor? Ki biz geçen yazda hafta içine çektik. O yüzden çok azalma olmadı ama şimdi yaz yaklaşıyor, bahar dönemi.
Hı.
Havalar da güzelleşti tabii, İzmir'in havası en güzel e, zamanı.
Zaten. Şimdi aslında en güzel zamanı, değil mi?
Çok güzel. En güzel zaman. Ya pazar günü sekiz buçukta gelin. Bahaneleri bir tarafa bırakın. İnanın pazar günü sahilin güzelliğini ben tarif edemem.
Hı hı.
Gelip kendileri görsünler. Bir de hani biz ortalama altı kilometre koşuyoruz orta tempoda.
Hı hı.
Ee, Gelsinler, yürüsünler. Koşabildikleri kadar koşsunlar. Çünkü bizim başlangıcı ve bitiş noktamız aynı.
Hı hı.
Ee, ne yapıyoruz arada? İşte ufak ikramlarımız oluyor bu tarzda. İşte zaten gelen herkese e, su veriyoruz. Hani o tarz ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Önemli olan ne? Sağlıklı bir şekilde hep beraber spor yapmak. Hiçbir şekilde katılım ücret tarzı hiçbir şey yok. Bizim zaten sloganımız koşulsuz şartsız koş.
Evet, şimdi hiç dedik ya bahanelere sığınmasınlar diye. Yani işte para diyorlar, e, işte yer diyorlar, konum diyorlar, hava şartları diyorlar.
Yok.
Artık şu an herhalde hiçbir bahaneye sığınacak durumları yok.
Yani tek mütevazi belki davranacağım nokta şu.
Değil mi?
E, onu ücretsiz yapmam.
Hı hı.
Ee, çok çünkü spor eğitmenimiz var. Ben bu konuda kendime çok güveniyorum. Çünkü çok işte gittim Amerika'da eğitim aldım. Ege Üniversitesi beden eğitiminden mezun. Burada almadığımız belki belge kalmadı Türkiye'de.
Hı hı.
Ee, bir şeyi bir şekilde ücretsiz yapıp insanlara benim katkı sağlamam lazım. Hani İzmir Run da bu konuda e, benim en büyük bence gurur kaynağım. Burada çünkü herkese spor yaptırıyorum, egzersiz yaptırıyorum, harekete geçiriyorum.
Kesinlikle öyle.
Ee, burada bence önemli olan şey zaten para değil. İnsanları yönlendirmek, insanlarda bir e, adım attırmak, bir start ver-, verdirmek insanlara. Ben de onu yaptırabiliyorsam Demek ki e, güzel bir şeyler yapıyoruz.
Ne mutlu sana.
Evet, ve ne mutlu bana.
Peki e, Amerika'ya ne zaman gideceksin? Yaz sonu mu?
Muhtemelen yaz sonu. Evet.
Orada eğitimler mi var yoksa çok işte olacak mı?
Ya eğitim de var. Önce tabii ki eğitim. Bir oranın e, lisanslarını, oranın bir e, gerektirdiklerini yerine getirip ondan sonra e, kariyerime bu doğrultuda inşallah devam edeceğim.
Hı hı.
Yani Allah nasip ederse isteğim sporla, eğitmenlikle e, veya kendi fizik fiziğimi kullanarak, performansımı kullanabilecek spor aktiviteyle devam etmek.
Devam edeceksin. Hı hı. Ee, peki bu e, İzmir'de mi olacak hep? Yani gelecek misin sonra bir gün yoksa İstanbul falan düşünüyor musun?
Valla şu an için açıkçası İzmir. İzmir bu konuda biraz hani aç. İzmir'de olayı geliştirmek istiyorum. Yani zamanında İstanbul seçenekleri de vardı.
Hı hı.
Ama hani işte doğma büyüme bir Karşıyaka'nın verdiği o Bostanlı'nın havası. Evet o e, hani dededen biliyorsun Karşıyakalıyız.
Sevgi başka bir şey ya. Tabii.
O ne- nefesini, o kokusunu herhalde bırakamam ama tabii olayın bir Amerika boyutu olacak. İnşallah eğer bir gün gelirsem de buraya yararlı güzel şeyler, gelemesem de yine buraya aktarabildiğim, verebildiğim her şeyi vermek istiyorum gönülden.
Eminim getireceğine. Ee, biz seni de mutlaka bekliyoruz ama e, deneyimlerini de tabii oradan paylaşırsan ama artık bir kanalın olacak zaten, seni çok rahatlıkla izleyebiliriz.
İnşallah. Tabii. Evet. Yani YouTube'dan izleyip böyle ne varsa alsınlar. Dediğim gibi soru soracaklarsa da oraya sorsunlar.
Evet.
Instagram'dan, Facebook'tan ben cevaplarım.
Her şekilde cevaplarsın.
Hı? Evet.
Bizim ne oldu fırındakiler Sezen'cim? Birazcık bekleyelim mi?
Ee, şey keki biraz daha çok az içini
Hadi bak. Evet.
İçi mi pişecek?
İçi pişecek.
O içi zaten e, bir dilim kestiğimiz zaman bayağı bir can alacak.
Evet, birazcık daha. Maalesef ama yetiştiremedik mi?
Yetişmiyor mu?
Toparlayalım. <laughs> Evet.
Toparlayalım kısmı.
Yetişmedi ama Facebook'ta Kanal otuz beş Ağız Tadıyla sayfamızda buradan görsellerini görebilirsiniz. Mutlaka tariflerini alabilirsiniz. Orada çok rahatlıkla yapacağınıza eminim sevgili izleyicilerimiz. Ee, kekimizi biz afiyetle yiyeceğiz.
gösterebiliriz istiyorsanız.
Ee, gösterelim istiyorsan hadi çıkar o zaman Sezen'cim, gösterelim.
Bence gösterelim. Devamını e, Instagram ve Facebook'tan.
<laughs> Hayır, korkuyorum çıktıktan sonra bir daha geri girmiyor.
<laughs>
<laughs> Çünkü anında bittiği için.
Ya yenir herhalde o böyle. Onu yetmiştir ya diye.
<laughs> Hadi
<laughs> Çok sıcak.
Şöyle bir görüntüsünü en azından görsünler.
bakalım. Hmm.
Bence olmuştur ya.
Evet.
Birazcık daha hani şey
Onu ha, oraya ortaya
Vallahi
ıslaklık var.
koyalım birazcık. Tamam.
e, açıkçası bayağı güzel olmuş.
Evet, çok güzel oldu.
O bitter çikolatanın üstte kalması güzel olmuş.
Tamamdır. Pizzamız da olmaya devam etsin. Biz hemen çayımızı koyalım. Yemeğe başlayalım.
Aynen öyle.
Buradaki bütün ekibimizle beraber çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için ayaklarına sağlık, ellerine sağlık.
Evet, sağ olun. Çok güzel ağırladınız yine.
Ee, sana Amerika maceralarında başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah bizi unutmazsın. Ee, ya da biz böyle belki işte dediğim gibi sponsorlarımızla havada belki böyle bir e, etkinlik yapabiliriz.
Yok, hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Ben varım.
Aynen öyle. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere sevgili izleyicilerimiz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İzmir Run ekibine mutlaka katılın. Pazar günü saat sekiz buçukta.
<laughs> Bekliyoruz. Görüşmek üzere.